Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı pazarlar. Yine bir pazar. Kusura bakmayın, ses gitti. <laughs> Bende guatr da var. Beni mahvediyor. Abiler bugün pazar. Ne yapıyoruz? Bugün yine yıkım günü. Bursalı Ozan Yılmaz sizin için tam üç yüz parça kuş aldı yine. Yine hepsi üst düzey. Yine hepsi kalitenin beşi bir yerdesi. Yapmanız gereken tek şey kanalımıza abone olmanız ve yorum atmanız. Akşam zaten sekiz otuzda hep beraber keyifli, güzel bir mezat olur inşallah. Her bütçeye göre kuş var arkadaşlar. Türkiye'nin en uygun mezatını yapıyoruz ve en kaliteli mezatını yapıyoruz. Şeffaf mezat yapıyoruz arkadaşlar. Sadece besleyiciye. Cengiz yakından malı çek abi. Çek abi. Çek abi. Malımızı çek abi. Abiler amberisi, arka tepe, Edremit'i, Poskisi. Böyle bir Macar görmeniz çok zordur. Çillisi. Tabii ki olmazsa olmazımız modernimiz. Modernsiz hayat düşünemiyoruz. Birkaç takım böyle çıkarttık buraya size göstermek için. Artık enseli için kavga çıkıyor. Sunrooflar mıydı? Sunborf muydu? Neydi bunun adı ya? Onlar da ensede. Sunrooflara bak. Sanfor, Sanfor. Bunun da ismini telaffuz etmek de zor. Sanfor. Hepsi ensede. Abiler iyi mal, iyi mal. İyi mal geldi arkadaşlar. Bursalı Ozan kardeşiniz sizin için fedakarlıktan kaçınmıyor. Maşallah. İşlemenin güzelliğini görüyor musunuz dişideki? Abiler yapmanız tek gereken abone olmanız arkadaşlar. Ambariye bakın. Hey maşallah. Hey maşallah. Yok böyle ambari. kırk yılda bir gelir ha. Nerede benim aslanım? Hop. Japon'un güzelliğine bak. Lan Japon'u kirlettiniz. Eşek sıpaları size. Abiler tipin tepelisini pek bulmanız zordur. Tepeli tip de getirdik. Bizim azmana bak. <laughs> O da bizim uçuyor burada. Hey maşallah. Kaliteye bakın arkadaşlar. Kalite.
Tepeli tipe. Vay be. Çok iyi uçucular var arkadaşlar akşam. Çok iyi uçucular var. Bilginiz olsun. Bunlar da hazır takım. Sarılar da hazır takım. Sanforlar da hazır takım. Poskiler de hazır takım. Bunlar da hazır takım. Şahin gibiler maşallah. Arkadaşlar Türkiye'ye güzellik dağıtmaya geliyoruz. Akşam sekiz otuzda sekiz otuzda geliyoruz. Hemen yan kümesimizi çekelim. Yan kümes de karışık. Yerlinin kralı gelecek akşam. Tipin kralı gelecek. Boğmanın kralı gelecek. Abi burası da çarşı karışık burada da. Ozan'ın kralı gelecek. Bakın burada da modernlerimiz var. İyi modern burada var. İyi tipler var. İyi işlemeli var. Yedi verenimiz var. Beyazlarımız çıkacak yine. Kostümcülere de parantez açalım. Akşam kostümcüler de, gümüşçüler de burada olsun. Çok iyi. Dolu dolu arkadaşlar. Gümüş, mümüş, full her yer. Her yer kuş. Çok iyi tip çıkacak. Paçasız tipler de çıkacak. Bakın bunlardan da iki takım çıkacak. Pek bulamazsınız. Beyazla sümbüllünün uyumu. Abiler ön tepeciler, Özbekçiler, arka tepe Özbekçiler, Makedoncular, yüksek uçucu Makedon geldi arkadaşlar. Çift tepe yine maviler. Çok iyi tipler. Ala geldi. Çok iyi blue alalar var. Pek bulamazsınız. Sarıları geldi. Limon sarıları. Ön tepenin kralları geldi. İyi kuş geldi arkadaşlar. Çok iyi de Makedonlar var. Bakın bu Makedonlar falan. Balon cimperi, bu hayvanlar neden değer görmedi hiç artık anlamış da değilim. <clears throat> Çok iyi de Makedonlar var. Tipler var. Normal beyaz tipler var. Yok yok arkadaşlar. Yok yok. Akşam saat sekiz otuzda Bursalı Ozan Yılmaz YouTube kanalına herkesi bekliyorum. Kaçıran üzülür arkadaşlar. Tekrarı yok. Akşama görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. sekiz otuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.